Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Uzun bir aranın ardından yeniden video çekebileceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, yaklaşık üç haftadır, hatta bir aydır ee, video çekemiyordum. Çünkü hatta video çekebiliyordum ama sıkıntılıydı, hep siliyordum. Hem telefonda sıkıntı vardı hem de kümesimiz yapılıyordu. Bakın arkadaşlar, eski kümesimden eser kalmadı. Yani yerin tamamını, tabanı e, beton ettirdim. Farelerden dolayı demiştim arkadaşlar. Fareler ye, bu altı çok fazla delip geliyordu. Her yer beton oldu. Artı şu aralar bakın arkadaşlar. Tamamen kapandı. <coughs> Her yeri kapattık. Farenin gelebilme ihtimalini yüzde doksan azalttık. Pencerelerimize tel çekeceğiz. Onun dışında fare gelme ihtimalini ortadan kaldırdık. Bir de şöyle yeni bir şekil oluşturdum. Bakın arkadaşlar, altta iki tane civciv besleme yeri yaptım. Ee, dört tane kafesimi yan yana koydum. İki tane de şu şekilde karşı karşıya koydum arkadaşlar. Alt tamamen boş ve alan hem genişledi. Gereksiz arkalarda boşluklar vardı. Onlar gitti. Bu şekilde güzel bir kümesimiz oldu. İçeriği de geniş an, genel anlamda kireçledim. Güzel bir kümese dönüştü. Daha tabii eksiğimiz var. Nedir o eksik arkadaşlar? Ee, şöyle söyleyelim. Dediğimiz gibi telleri kapatacağız. İçeriği de şu taraflarda bembeyaz kireçleyince şu alt kısmı kireçleyeceğim. Ondan sonra tamamen bir de tünek yapacağım arkadaşlar. Tünek, yani hayvanlar konsun diye tünek yapacağım. Yoksa ta şu yukarı çıkıp yatıyorlar. Bu şekilde olmasın. Tüneklere yatsınlar. Amacımız tüneklerde yatmalarını sağlamak diyelim. Evet, kafeslerimiz böyle. Ha, horozlarım yok. Daha horozlarım emanette arkadaşlar. Boş bunların içi. Getirdim ama yani getireceğim daha doğrusu diyelim. Şimdi arkadaşlar, bir yere tavuğumu vermiştim. Yavru alındı. Ve tabii benim burası sıkıntılı olduğu için tavuğumu verdim. Ee, yaklaşık üç ay durdu. Ve tavuğum ve yavrular geldi. Buradan Ali amcaya teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Gerçekten Antep'te çok sevilen bir horoza. Benim İzmirli'nin kızı bu.
E, bastırdı onu. Adam horozunu buraya veremedi. Neden? Ya çünkü horozu düpdüzgün, tertemiz, kuyrukları yenmemiş. Buraya gelip fareler tarafından kuyrukları yenecekti. Çok şükür. Dedi ki tavuğunu ben, bana ver, bastırayım, yavrularını al, hepsini beraber götür dedi. Öyle bir iyilik yaptı bana. Çok da güzel oldu. Ben de bu şekilde dokuz tane yavru çıkmıştı arkadaşlar. Aldım geldim. Evet, şöyle de yumurtalarını vereyim bir. Al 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 al. Allah'ınızı seveyim. Evet. Minti denilen bir e, horoz var arkadaşlar bizim Antep'te. iki kilo iki yüz gram. Maşallah. İnanılmaz güzel bir horoz. O Minti horozu. Lakabı Minti. Minti de Antep'te hani küçük anlamına geliyor. Minik anlamına. Ee, ondan yavru aldık. Güzel bir damızlık o. Ünlü bir damızlık. Yani dört beş belki daha fazla dövüşü olan üç yaşlarında bir horoz. Ondan yavru aldık arkadaşlar. Bu dokuz tane yavru İzmirli'nin bu kızıyla Minti denilen horozdan. Şöyle yaklaştırayım. Yemleri, suları var. Burası da güzel oldu bunlar için. Maşallah size ya. Babacığım bir yumurta daha verir misin ya? Şuradaki poşetin içinde olmasa bak şu arkamdaki poşette sanırım.
Nasıl alacağım ki?
Yumurta yumurta. Ha, orada mı? Dur bir dakika oğlum. Ben alayım o zaman. Ben arkamda zannettim. Pardon. Evet, bir yumurta daha vereyim. Bunlara yetmedi. Hı. Hı. Bunlar çok kıymetli yavrular arkadaşlar. O yüzden bayağı bir ilgilenmem gerekiyor. Yani güzel damızlıklar. Tavuk benden. Buradan tabii Ali amcaya <clears throat> bir tavuk bir horoz yavru vereceğim. Tavuk benden, horoz ondan. Çok güzel oldu. Ee, civciv yemleri var. Buğdayla karışık. Şurada. Bugün de yine civciv yemlerini koyacağım. Bakın arkadaşlar, duvarları tamamen kireçledim. Bembeyaz oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kümesi, kümeste dönemiyordum. Yani işlerimi kolay yapamıyordum. Şimdi kolaylaştırdık. Kümesin yeri belli. Civciv yerlerimiz belli. Çok güzel oldu.
Nasıl güzelsiniz siz ya. Tabii bunlar e, yeni geldi arkadaşlar. Birkaç gündür buradalar. Ali amca da dar bir yerdeydi. Yani bunun yarısı kadar bir yerdeydi. Şimdi geniş bir yere geçtiler. Burası bunlar için güzel olacaktır. Daha geniş, daha ferah. Su kapları altı litrelik su kabı var. Değil mi? Bu acaba kaçı horoz kaçı tavuk olur? Yani daha bunlar arkadaşlar sekiz dokuz günlük, en fazla on günlüktür. Ya da on iki on üç günde olabilir. Hakikaten ayın beşinde mi çıktı dedi. dördünde mi çıktı? Öyle bir şey arkadaşlar. Bugün ayın kaçı? on sekiz. İşte on üç on dört günlük arkadaşlar. Bakımları böyle. Tabii burada biraz daha güzel bakacağız. Yumurtalarla şunla bununla derken güzel olacak. İnşallah. Evet, diğer yavrularımıza da yumurta vereyim. Evet, buraları hep böyle çok güzel yaptık. Bana yardım edenler de oldu. Şu yumurtayı da diğer dört tane yavruya verelim. Burada da yavrumuz var babacığım. Bak bunlar da Iğdırlı'yla İstanbul tavuğun yavruları. Gel, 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 gel. Heh. Lan ne çabuk bitiriyorsunuz oğlum yemleri lan. Tabii civcivler büyüdükçe daha fazla yem yemeye başlıyor arkadaşlar. Evet. Niye netleşmedi ya? Heh. Işık yakalım. Heh, daha güzel oldu. Bunlar Iğdırlı horozla yine ünlü Antep'te. Gerçekten herkesin beğendiği Iğdırlı horoz. Pardon, Iğdırlı horozun oğluyla İstanbul'dan gelen bir tavuğun yavruları. Ee, bakalım nasıl olacak, hadi bakalım. Çok güzel fizikleri falan var arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Fizikleri falan, şekil falan güzel. Bunlar da iki aylık oldular. iki aylıklar arkadaşlar. Evet. Mart. Mart'ta çıktı lan. Nisan, Mayıs. Evet, Mart'ta çıktı bunlar. Bunlar iki aylık arkadaşlar. Size civciv yemi de verelim birazdan. Sularınız var mı? Var. Güzel. Suları zaten on sekiz litrelik su kabı arkadaşlar. Suları da var. Her şeyleri var. Durumları güzel. Maşallah. Şöyle bir fotoğraf alak ya.
Evet. <laughs> Lan sizi yerim ha. Ya bir sürü yumurtadan yedi tane çıktı. O fareler yüzünden üçü ölmüştü. Daha önceki videolarda söyledim. Hatta civcivlerimin sağını solunu yemişti fareler. Şimdi ise çok şükür o yedinin dördünü beslemeyi yani kurtardık. Bir tanesi horoz bunların. Şu horoz. Diğerleri tavuk arkadaşlar. Belli. Bu şekilde. Bir dakika babacığım. Geçelim. Burası da bu şekilde e, civciv yeri. Yani bir buçuk metreye şurası yaklaşık iki metre civciv yeri oldu. Civciv besleme yeri. Babacığım geç bakayım yanıma gel. Yeter arkadaşlar. Senede iki tane gurk yeter bana. Bunu burada çıkardım. Bunlar da Ali amcada çıktı. Çok şükür. Arkadaşlar çapar damızlığım geri geldi. Biliyorsunuz damızlığa vermiştim. Bu yakışıklı adamın soyu sopu çok belli. Damızlığa gitti, işini yaptı. <laughs> Bir köye. Tabii köyde bunu serbest bırakmışlar. Biraz bütün köy horozlarıyla dövüşmüş. Köylüler biraz şikayetçi olmuş. Çok horoz heder etmiş arkadaşlar. Bayağı bir köylünün horozunu. Daha bir de bir gözü kör. Bir gözü kör. Bayağı bir üç dört tane horozu haşlamış orada. Aman hoca geri al dediler. Tabii şu an bundan bir tane gurk yatıyor arkadaşlar köyde. Bakalım. Umarım güzel olur değil mi oğlum? Evet. Bende oğlu var. Oğlu da dışarıda arkadaşlar. Bakın onları da çekeceğim. Oğlunu çekmeden önce bu da başka bir damızlık yine. Evet. Bu da başka bir damızlığımız. Nasılsın adam? Bu arkadaşlar beş aylık olmak üzere. Bunun bir babasından olma, anneleri farklı. Deli bir horozum vardı. Eski videolarda görmüşsünüzdür. O delinin babadan kardeşi, anneleri farklı. Deli de biraz ürkek bir yavruydu. Bu da ürkek bir yavru ama bunlar inanılmaz. Yani bunların babalarını ne kadar istedim vermediler ama yavrusu geldi bana. Çok şükür. Yavrusu bende. O yüzden ayrı bakıyorum, özel bakıyorum buna. Biraz şey, ürkek bir yavru, değil mi oğlum?
Evet. Hadi gel biraz gez. İn aşağıya. Gel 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 oğlum gel. Tam beş aylık bile olmadı arkadaşlar. dört buçuk aylık. Hayvan sıkıldı tabi burada. Evet, buradaki kafesimi altını boş bıraktım hayvanlar gezsin diye. Telle tutturdum arkadaşlar. Telleri görüyorsunuz. Telle tutturdum. Üste de tahta koydum. Güzel oldu bence. Umarım
Babacığım yemlerim.
daha iyi olur. Babacığım vereceğiz. Yemlerini de vereceğiz. Sen yumurta yapacağım biliyorum. Şu arkaya yumurta yaptın mı bir bakalım. Evet. Burada bir yumurta var. Alalım. Aldık. Tavuklarımız geri yumurtaya başladı arkadaşlar. Şu şekilde beş tane olmuş. Bakın bugün geldim. Yerde de bir tanesine bastım arkadaşlar. Görmedim. <laughs> Olsun. Babacığım bunları giderken götüreceğiz. Bana unutturma, tamam mı?
Tamam.
Hadi bir dışarı çıkalım. Diğerlerine bir bakalım. Evet, hayvanlarımız arkadaşlar bahçede çıkardık. Toprakta eşeleniyor. Bu ikisi çaparın kızı. Biraz içerideki, biraz önce göstereyim horozun kızı. Evet. Diğerleri nerede? Oo, hemen toprakta. Tabii içeride toprak kalmadı beton olunca. Bunlar eşelenmeye geliyorlar. Bu yavrum çok güzel olacak. Bakın arkadaşlar içerideki yavru. Adam, adam ele alışacak sanki yavaş yavaş. Fizik falan çok kibar bir yavru olacak. Evet, şimdi bak tavuk çağırıyor yani. Yanına tavuk çağırıyor adam. Evet. Gel. Bak hele, bak hele bak. Bu da çaparın oğlu arkadaşlar. Bakın. Bu da içerideki çaparımın oğlu. Güzelsin sen. Evet, İzmirli'nin kızları bunlar. Maşallah şuna bak. Bu da altı buçuk aylık arkadaşlar. Hatta eski videolarıma bakın. Bunlar civcivken dört tane civcivdi arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Altı buçuk ay önceki videoma bakın. Daha bunlar bir haftalık videosu var. Hani bazen inanmıyor bazı arkadaşlarım altı buçuk aylık dediğim zaman. Dört tane. Anaları İzmirli, babaları çapar. Bakın o yavrum şu an tavuklara basıyor. Her yeri damızlık zaten. O yüzden isterse beş aylık da olsa bassın, hiç sorun değil. Ama yatırmıyorum gurka şimdilik. Tam altı buçuk aylık.
Videoyu açıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Neden böyle çabuk gelişiyor? Bu çaparın iskelet yapısı çok iyi arkadaşlar. Hani eski horozcular bilir. Ee, bunlarda kemik var, kilo yok. İskeletleri çok güzel. Bir de tabii bahçenin de etkisi. Bahçenin güzel olması, bahçede toprakta işte ne bileyim böcekler möcekler yemesi onlar için çok iyi oluyor ve güzel gelişiyorlar. Bildiğin horoz oldu hayvan. Altı buçuk aylık. Evet. Neyse on beş dakika olmuş arkadaşlar. Bu hayvanların burada gelsin, biraz da işim var. Bugünlük artık video çekmeye devam ederiz. Çünkü kümesimizi bayağı bir düzleştirdik, düzelttik. Kafamız rahat artık diyelim. Ve bugünkü ee, videomuzu sonlandıralım. Şunlardan bir fotoğraf alayım açık. Heh. Kızım geçele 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 geçele. Çiçik çiçik çiçik. Evet. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere arkadaşlar.